Şimdi ben size soruyorum arkadaşlar. Sizinle farklı düşündüğümüz bir konu olsa ya da senin biriyle farklı düşündüğün bir konu olsa o andan itibaren o kişi senin neyindir? Farklı düşünüyor senden ve kabul etmiyor senin düşünceni. Hadi bakalım chat ekrana istiyorum arkadaşlar yorumları. Yani artık ben o kişiyle aynı düşünmüyorum. Benim için o kişi, kişi nedir o andan itibaren? Çatışma başlar, evet. Başka? Aynı düşünmek zorundayız. Bizim ekip gene hocam bak. Bizim ekipten Mehmet Ali hocam sana malzeme çıkmaz.
Öyle mi?
Buradaki fa- farklı düşünseler bile bizimkilerin hepsi barış içindeler. Eskiden adamın gözünü oyup saçını yoluyorlardı ama şimdi hepsi barış içinde bizim ekibin. Yani burada e, farklı düşünebilir, olabilir. Allah da onu yaratmışlar. Bizimkiler geçiyor gördüğün gibi. Bak ne kadar güzel yazmışlar. Arkadaşlar tebrik ediyorum. Mehmet Ali Çiçekçi'mi yandaki Zoom programına alıyorum. E, Gelin Kaynana programına göndereceğiz Mehmet Ali Çiçekçi hocamızı.
Burada hiç çıkmadı bana.
<laughs> Evet.
Kafası, kafasını, gözünü patlatan yok yani.
E, hiç bizimkiler sevgiyle kafa göz patlatma bizde bitti hocam o günler. Geçti.
Değil mi?
Geçti. Geçti. Çok şükür değil mi arkadaşlar? Neydi o günler? Hatır, hatırlıyor musunuz arkadaşlar alındığınız günleri? Ne alınırdık, ne içimize atardık o Gökhan'ın yaptıklarını. Hadi gülümse bana biraz. <laughs> Evet, o niye öyle söyledi, çocuğum niye böyle yaptı, eşim niye böyle dedi, anam niye öyle yaptı? Yazar mıydık arkadaşlar? Ne yazardık değil mi? Ne kurardık kafamızda? Peki şu an kendinizi nasıl hissediyorsunuz geçmişe göre? Şimdi Mehmet Ali Çiçekçi hocama sözü vereceğim, ben kaçacağım ona göre. Ee, şimdi size bir şey anlatayım mı arkadaşlar? Ee, Mehmet Ali hocam bir dakika iznin var mı konuşayım?
Elbette.
Şimdi biz Belçika'dayız arkadaşlar. Ee, soğuk bir kış günündeyiz. Ee, ve dediler ki bir restoranda Belçika'da Türkler toplanmış bir kırk kadar kişi yemekli bir e, farkındalık sohbeti yapılacak, gelir misin? Bu dediğim sekiz sene önce filan, yedi sekiz sene önce. Arkadaşlar yemekli toplantılarda hocaysanız hiç sevinmeyin. Aç kalıyorsunuz. Herkes yiyor, sen konuşuyorsun. Herkes yiyor, sen konuşuyorsun. Sana yemek yok. <laughs> Halini hatırını soran da yok. Bir de yemekte adam tavuğun budunu sürüyor. Affetmek mi lazım hocam? Şimdi şöyle <laughs> diye sürüyor böyle. <laughs> Her neyse, e, salonun içinde inatçılar, nasıl inat ediyor? Hayatta affetmem, hayatta bilmem ne, ne öfkeli. Baba oğul küsmüşler. Oğlu yan masaya oturmuş. Baba da öteki masaya oturmuş. Anne arada oğlum buraya gelsene. O adama söyle gelmem. Böyle bir salon düşünün arkadaşlar. Nasıl bir ortama attılarsa bizi. Bizim ekipten de on kişi var. Belçika ekibinden de on kişi var. Artık ben bayılmak üzereyim ve e, mola dedim. Ekip anında benden önce dışarıya fırladı. Bir de ekip yemek yiyor ha, düşünsen. Yani yem, aç olan benim. Dışarıya fırladı bunlar. Ben de hava almak için dışarıya çıktım. Baktım on, on, on kişisi böyle küçük bir tentecik var. Yağmur, yağmur yağıyor üstlerine. Cigarayı yakmış üç dört tanesi. O dedim, tütüne mi çıktın? Bir tanesi böyle yaptı. Hoca sana bir soru soracağım, bana doğru cevap ver dedi. Dedim buyur. Biz içeridekiler gibi miydik dedi. Bizle ilk tanıştığımda. Dedim hangi içeridekiler? Beş beterdiniz dedim kendilerine. Şimdi arkadaşlar insanın alınganlığını kenara koyması, küsmesini kenara koyması. İşte o benden farklı düşünüyor olabilir. Mehmet Ali Hocam benden farklı düşünüyor olabilir. Ne kadar güzel bir şey. Ama biz bunu on yılda geldik arkadaşlar. Bu yolu Mehmet Ali Çiçekçi hocam bunun tekniğini çözmüş. Kısa sürede seni o noktaya getiriyor. Yani ben diyorum Bülent'e gelirsen on yıl, Mehmet Ali Hoca'ya gidersen otuz dakika. Şimdi hangisini seçersiniz? Tabii ki beni, değil mi arkadaşlar? on yıl. <laughs> Evet Mehmet Ali Hocam, seni tam ekran yapıyoruz ve sen senden istediğim şu.
Sindire. Eyvallah.
Biz ili iletişimlerimizde farklılıkları savaşa çeviriyoruz kafamızda ya da alınıyoruz. Bize bir şeyler anlatacak. İçimize böyle su serp.
Eyvallah. Şimdi hocam on yılı seçiyorlar. Niye? Sindire sindire yapmak için. Öncelikle herkese iyi akşamlar diyorum. Umarım herkes iyidir. Şimdi e,
Ayşe Hanım uykum vardı demiş. Siz gelince uykum kaçtı. Kabus muyuz biz Ayşe Hanım?
<laughs> Şimdi e, hocam iletişim çatışmaları. İletişim çatışmaları neden yaşarız? Sadece olay farklı düşünmek değil. Aslında farklı olmaktan kaynaklanıyor. Hepimiz birbirimizden farklıyız ama bu farklılıkların farkında değiliz. Şimdi aynı anneden, aynı babadan geliyor bazen veli yanıma. Hocam diyor iki çocuğum var birbirlerinden farklı. Anne, anne, aynı baba. Düşünün kardeşler hatta ikizler bile farklıyken hepimiz birbirimizden farklıyız. Ama bu farklılıkların farkında değiliz.
İşte bu farklılıkları biz kavga ediyorduk eskiden.
Zaten Evet, şimdi bu farklılıklardan biraz bahsedeceğim. Bugünlerde de sana verdiğim bir sözü tutmak için uğraşıyorum hocam. İki yoldan gidiyorum. Bir, e, Kırmızı Karınca dördü yazıyorum. Kötü çocuk yetiştirmenin püf noktalarını ben velilerime anlatacağım. Hep iyi çocuk yetiştirmekten bahsediyoruz ama e, ben kötü çocuk yetiştirmenin püf noktalarını anlatacağım. Anlatırken de e, okurken o kitabı veliler diyecek ki biz ne kadar yanlış yapıyormuşuz. Tersini yaparak doğruyu bulacağız. İkinci önemli nokta e, sana verdiğim söz kişilik özellikleri.
Eyvallah.
Onunla da ilgili çalışıyorum. Hocam şimdi
Burada dur bir saniye hocam. Hocam bir saniye, çok hızlı gidiyor. Çok hızlı, yavaş yavaş. Biz on yılda dedi, biz on yıl dediysek tamam on yıl ama biz tane tane anlattık onu.
yavaş.
Şimdi e, arkadaşlar Mehmet Ali Hoca'dan ne istedim? Önce onu bir anlayalım. Şimdi Mehmet Ali Hocamızın çocuklarımızın karakter analizini yapmayla ilgili bir anketi var. E, bu anketi doldurduğun zaman çocuğunun e, zihni analizini ve davranış analizini çözmeye başlıyorsun. Yani o anketten sonra sen çocuğuna nasıl davranman gerektiğini, çocuğunun nasıl öğrenmeye meyilli olduğunu e, filan öğreniyorsun. Şimdi ben de dedim ki Mehmet Ali Hocama, e, bizim yaş grubumuz biraz daha e, böyle ortaokul, lise çocuğu değil de e, burada mesela bakıyorum ekrana üç yüz altı kişi var, ortalama hepsi üniversite talebesi gelenler. E, genç kuşak. Şimdi bizim istediğimiz şu, Mehmet Ali Hoca'dan şunu istedim. Hocam bize bir anket yap. Mesela diyelim ki bekar biri evlenmeden önce sevgilisine anket yaptırsın, nişanlısına. Ee, anlasın ki bundan bir şey olmaz. Ya da o bir cevher buldum. İşte bize böyle bir anket yaparsan hoca, seksen milyonuz biz bu memlekette, yirmi milyon kişi bunu doldurur. Yani e, önce derler ya işte yaş, işte fotoğraf gönder diye chatte var ya, kaç yaşındasın fotoğraf, önce şu anketi doldur öyle gel. O yüzden hocam şimdi biz o anketi ne zaman yapacaksın? Asıl hazine orası. Şu ankete göre biz evleneceğiz.
Hocam
Yani bekarlar yani.
ben o e, anketi ne zaman hazırlıyorum? Bir iki ayımı alacak. Çünkü işin içerisine girdikçe çok derin şekilde hazırlık yapacağım. Çözüm önerileri üreterek yapacağım. E, burada çok önemli bir nokta. Gerçekten hani evlenmeden önce kan testi yaptırıyoruz. Uyuşmazlık var mı yok mu? Ama kişilik testi yaptırmıyoruz. Uyuşmazlık var mı yok mu? Ee, görüyoruz birbirimizi. İşte seni seviyorum, ben de seni seviyorum deyip evliliğe doğru ilerliyoruz. Ya da büyükler münasip görmüş deyip evliliğe başlıyoruz. Sonra iki farklı dünyayı alıp bir eve sığdırıyorsun.
Ve hele bir de çocuk varsa üçüncü, dördüncü insan geldiğinde curcuna başlıyor. İşte bunların çözümünün kökeninde o farklı kişiliklerin olduğunu inanıyorum ben. Eğer biz karşı tarafı tanırsak, kendimizi tanırsak, neye, neden ve nasıl tepki verdiğimizi bilirsek, karşı tarafın neyi, neden ve nasıl yaptığını veya yapmadığını bilirsek, o zaman olayları kişiselleştirmiyoruz. O zaman daha çabuk kabule girip, o zaman daha çabuk birbirimize alışıyoruz. Şimdi ben bunları örneklerle gitmek istiyorum Bülent Hocam. Şu an e, ses hızım iyi mi?
Hocam iyi, yakaladım seni, tamamdır.
Tamam. Şimdi e, hep hızlı okumadan sonra oldu hocam. Hızlı okumadan sonra baktım ki her şey çok yavaş. Zaman kazanayım ve maalesef konuşmam hızlandı, yürümem hızlandı.
Hocam bize hızlı okuma eğitimi versene. Bize hızlı okuma eğitimi versene.
Hocam yapalım hocam.
Nefes Kişisel Gelişim T V'ye, e, kişi, arkadaşlar bakın söz alıyorum e, Mehmet Ali Hocam'dan. Kişisel Gelişim T V'de e, Engin abiyle konuşalım, görüşelim, bize bir tarih belirlesin e, ve e, koyalım etkinlik şeyimizi. Orada e, bize bir eğitim ver, ben de katılmak istiyorum. Hızlı öğrenmede.
Tamam. Tamam, harika olur. altı saat, iki günde, üçer saatten rahatlıkla iki günde bitiririz. Gerekli materyalleri veririz. Kitap olsun, C D olsun, onlar hazır. Onları da katılımcılarımıza verelim. Bir okuma hızlarını arttıralım. Ee, okuma hızlarıyla birlikte zaten algılama hızları da artıyor. Ee, onunla ilgili olmazsa hocam yakın bir zamanda e, bir program yapalım. Hızlı okumayı anlatalım. Neden hızlı okumamız gerekiyor? Nasıl hızlı okuyabiliriz? Bize neler kazandıracak? Bunları e, konuşalım. Sonra da Eylül ayı içerisinde, Eylül'ü bitirmeden başlayalım. Olur. Sözü veriyorum.
Eyvallah hocam. Aldık arkadaşlar sözü. Mehmet Ali Hocam e, Kişisel Gelişim T V'de bize e, hızlı okuma, hızlı öğrenme e, eğitimi verecek.
Eyvallah.
Artı kısa sürede de bekarlarda doğru eş seçebilme anketini de bize hazırlayacak. Ee, yani bazen olur ya bir arkadaşına birini götürürsün. Arkadaş bak kafede ben sana yanımda birini getireceğim. Sen de bir bak. Şimdi ben inanmıyorum ya kendime. <laughs> Daha önceki seçimlerim hep yanlıştı. O yüzden bir başkasına sorarız. Ee, vallahi ben bir şey söylemiyorum. Ananıza falan sorun. O anlıyor arkadaş. Yani evet hocam.
Evet, o çok önemli. Ee, annemize sorun diyoruz ya, ama onun içinde yıllar geçiyor. Yıllar geçmeden peki şimdi e, bizi dinleyen e, misafirlerimiz, buraya gelen misafirlerimiz bunu nasıl anlayacaklar? Örneklerle anlatmak istiyorum. Direkt birkaç örnek vermek istiyorum hocam.
Mesela çok basit, günlük hayatta çok kullandığımız ama farkında olmadığımız hayatı algılayış biçimlerimiz var. Üç tane. Biri görsel, biri işitsel, biri kinestetik. Hocam görsel insanı zaten gördüğün anda anlarsın. Düzenli giyinir, renkli giyinir, titizdir. Evi, odası, masası, arabası, her şeyi düzenlidir. Eve gelir, tablo yamuktur, hiç kimse görmemiştir ama o görür. Deriz ki sende simetri hastalığı var.
Hocam mesela benimki gibi bir masa mı mesela?
Yok hocam, sen görsel değilsin.
Tüh, tüh, bak, tüh.
Sen <laughs> sen kinestetiksin herhalde. Hocam mesela e, görsel biriyle iletişimdeyken masasının üzerinden bir şeyi alıp da yerini değiştirdiğinizde var ya, iletişim kopar. Onun artık aklı orada değil.
İşte bu, bundan iki tane var şu an benim evde. Evde uyuyorlar şu an. Evet.
Eşiniz mi?
Ya arkadaş toplu iğnenin yerini değiştirsem, tamam. Değiştirsem eşim diyor ki sen benim toplu iğneme dokundun mu? Ya arkadaş ben dokunduğumu unuttum. Sen onun iki milim öte gittiğini nasıl görüyorsun arkadaş ya?
İşte nasıl görüyorsun? Görsel. Görsel. Hocam mesela ben
Be, beni se hocam şimdi beni sevseydi, beni sevseydi toplu iğnenin iki milim öteye gitmesini laf etmezdi değil mi? Demek ki beni sevmiyor.
değil işte.
Bak toplu iğneden anlıyorum beni sevmediğini.
Ha, işte hocam en önemli nokta bu. Ee, biz bunu sevmek sevmemek olarak algılıyoruz. Şimdi düşünün. Ee, Bülent Gardiyanoğlu yataktan kalktı. Pijamalarını direkt yatağın üstüne bıraktı, dışarı çıkıyor. O anda arkadan bir ses. Nereye gidiyor? Dışarı. E pijamaların.
Mehmet Ali hocam o ses ümidi benden kesti. O yüzden gelmiyor. Evet.
<laughs> E pijamaların. Ya bırak. Ya bırak olur mu? Ya kim görecek? Kapat kapıyı. E ben görüyorum ya. Hocam görseller çok düzenlidir. Çok titizdir. Allah görsellere de yardımcı olsun. Görsellerin partnerlerine de yardımcı olsun. Bu durumda ne oluyor biliyor musun hocam? Görsel eş şunu yapıyor. Eşim beni sevmiyor. Sevseydi bu kadar dağıtmazdı. Eş burada bunalıma giriyor. Eşim beni sevmiyor. Sevseydi bu kadar tepki vermezdi. Olay sevip sevmemek değil. Aynı şey anne baba çocuk arasında da geçerli. Çocuk düzenli olacak. Dağıttığını toplayacak. İşte size iletişim çatışması. Mesela bir örnek vereyim. Ben görselim hocam. Bana göre sevgiyi anlatmanın en güzel yolu çiçek. Haftada bir mutlaka eşime ben çiçek getiririm. Hocam çiçeği veriyorsun. Yarım saat geçiyor. Bir tartışma yaşıyorsun.
Acaba ben ne zaman çiçek aldım diye düşünüyorum şimdi. Dur. İşi, hocam işi bozuyorsun. Şimdi bizim hanım işte andık ya bağlanır yayına. Eve gidince çiçek nerede?
Yatıyor deyince sen...
Hocam bizim hanım adını andığım anda uyanıyor, yayına bağlanıyor. Nasıl ya da ofiste kameradan.
Ha.
Ya biliyor işte antenler açık kadınların biliyorsun.
Hocam sen şükret pırlanta, elmas, e, takı falan demedim ben.
Hocam şu görselleri çok üstünde durma.
Çiçek çiçek.
Çiçek yeterli, tamam.
Hocam çiçeği veriyorsun, yarım saat sonra bir çatışma oluyor. Hemen kurdu ilk cümle. Sen beni sevmiyorsun. Ya yarım saat önce çiçek verdim. Yok hiç söylemiyorsun. Aa, eşimle işitsel. Ben eğitimlerde bunu fark ettim. Tabii o zamana kadar çiçekçiye çok param gitti. Artık geliyorum haftada bir seni seviyorum diyorum. Yoluma devam ediyorum. Mesela hocam e, işitselle birkaç özelliği vereyim, sonra dokunsallara geleceğim. Hocam işitseller, onları da ses tonlarından anlarsın. Ahenkli konuşurlar. Düzenli, özenli konuşurlar. İyi bir dinleyicidirler. Kendi kendilerine konuşurlar. Mesela kendi kendine konuşana deli deriz ama deli değil. O işitseldir. Banyoya girer şarkı söyler, tuvalete gider şarkı söyler. Sürekli müzik dinlemek isterler. Bir de dokunsallar var. Onlar kimdir? Kinestetik dediğimiz kimselerdir aynı zamanda. Sürekli hareket halindedir. Eli dursa ayağı durmaz, ayağı dursa başı durmaz dediğimiz tiplerdir. Sürekli dans, hareket içerir. El kol şakası yapar. Şimdi hocam şöyle bir manzara düşün. Evin erkeği oturmuş maç seyrediyor.
Hocam ben en iyisi gideyim, sen devam et. <laughs>
Neden? <laughs>
Hocam ben doğduğumdan beri duramıyorum da bir yerde, o yüzden.
Hocam sen, ben, biz hiperaktifiz. Şimdi adam maç seyrediyor, televizyon seyrediyor. Hanımefendi yanına geliyor, yaklaşıyor böyle. Adam gidiyor. Bayan yaklaşıyor. Adam gidiyor, bayan yaklaşıyor. Adam en son düşecekken deget öteye diyor artık. Kadın kalkıyor, sen beni sevmiyorsun. Olay sevip sevmemek değil. Olay şu. Adam, kadın dokunsal. Adam değil. Ama biz bunu sevgi, sevgisizlik, değer verip değer vermemekle bağlıyoruz. İşte en önemli sıkıntımız bu. Oysa görsel hisler ve kinestetiğin ne olduğunu bilsek, kendimizin farkında olsak ve karşı tarafın farkında olsak o zaman bunu çok net yorumlayabileceğiz. Bülent Gardiyanoğlu diyecek ki ya benim eşim bu kadar düzen istiyor, ben en ufak bir şeyimde dağıttığımda bana bu kadar tepki veriyor. Aslında bana gıcık olduğundan değil. Değil. Şimdi bir gün e, emniyete çalışma yapacağız hocam. Seminer yapacağız. Seminer öncesi bizi bir yerde bekletiyorlar. İki tane memur tartışmaya başladılar. Ciddi de bir tartışma. Bağırıyor bir tanesi. Söylüyorum, söylüyorum, yapmıyor.
Şimdi dedim ki bakın sen söylüyorsun yapmıyor. Hiç yazarak verdin mi? Nasıl yani dedi. Bak dedim. Senin karşındaki işitsel değil. Sen işitselsin. Sen bir şey söylendiği zaman bu sana yetiyor. Ses sana yetiyor. Ama o sesi dikkate almıyor. Onun için görüntü önemli. Yapacağın şey şu. Yaz. Yapmasını istediği şeylerin hepsini not haline getir ver. Mesela çocuklarda da aynı. Anne babaların en büyük derdi. Odanı topla diyorum, yapmıyor. Dişini fırçala diyorum, yapmıyor. Olay burada demek değil. Alın bir plan, yazın bir kenarlara, odanı topla, günlük yapılacaklar, karşısına tik atma. Mesela görsel çocuklar buna bayılırlar. Plan yapacaksınız hocam, haftalık plan. Çocuk ne yapacak? Her yaptığının karşısına tik yapın, bir de sonuna ödül verdiğinizde bu iş bitecektir. O nedenle, o nedenle karşımızdakinin ne olduğunu bilmek zorundayız.
Hocam sonunda ödül varsa ben iki dakikada görsel olurum, sorun değil.
Ne olsa
Sonunda ödül varsa ben iki dakikada görsel olurum yani satarım künesti iki dakikada.
<laughs> ödül ve ceza. Tabii hocam bu e, o da farklı bir konu, ödül ve ceza. Biraz daha işin farkına vardırmak gerekiyor. Yaptığımızda gider. Mesela sol beyin ve sağ beyin. Bakın sol beyinli insan mantık arar. Her şeyde mantık arar. Geçmişi düşünür, bencildir. Biraz daha böyle e, sayısal dersleri sever. Sağ beyinli ise yaratıcıdır. Renk, koku, tat, müzik, hayal gücü hepsi sağdadır. Şimdi odanı temiz tut demiyor muyum diyen bir anne sol beyinlidir. Bırak çocuk odasına rahat etsin diyen bir baba sağ beyinlidir. E şimdi biz baktığınız zaman sol beyinli bir eşle, o çok ileride ki sol beyinlerde biraz e, hocam mükemmelliyetçi olur. Sağ beyinli bir eş çatışma yaşarlar. Yine işin kökenine nereye geliyoruz? Beni seviyor, sevmiyor, değer veriyor, vermiyor. Evlenmeden önce öyle değildin ama.